Herkese selam arkadaşlar. Ben geldim. Neden geldim? Hem sizleri hem kendimi harekete geçirmek için geldim. Ne istiyorum? Hareket etmenizi istiyorum. Ne istiyorum? Egzersiz yapmanızı istiyorum. Ne istiyorum? Daha aktif bir yaşam hayatına sahip olmanızı istiyorum. Instagram ve YouTube'da Kalk ve Harekete Geç ismiyle beni bulabilirsiniz. Hareket etmek istiyorsunuz, harekete geçin diyorum. Kalkın hareket edin diyorum. Yani e, kalktım, hareket ettim, ne yapacağım? Instagram ve YouTube'da farklı kas gruplarını çalıştıran e, videolarım var. Bacak ve kalça egzersizleri, tüm vücut kaslarını çalıştıran egzersizler, üst ekstremite egzersizleri. Yapamıyorsun, bir türlü başlayamıyorsun. Bu videoyu aç, durdur beni bir kenarda, git üzerine rahat bir şeyler giy. En baştan daha önce egzersiz yapmamış olabilirsin. Fazla ağırlıklarla egzersiz yapmayı vücudun alışkın olmayabilir. Sana bu hareketleri gösterirken çok fazla zorlanmayacağının sözünü veriyorum. Ve bir yerden başlaman gerekiyor. Şimdi kalkıp benimle beraber hareket edeceksin. Bunun sonunda ne yapacağız? Benim gösterdiğim hareketleri bir buçuk ay boyunca haftada en az üç defa olmak şartıyla yapacaksın. Aynı programı yapacaksın. Bir buçuk ay geçirdikten sonra ne olacak? Diyeceksin ki e, Esra hocam ben hareketleri bitirdim, bir buçuk ayımız doldu. Bize başka video çek. Ben sonra daha güzel bir video sizin karşınıza geleceğim. Neden bir buçuk ay? Üç ay, dört ay aynı egzersizi yapamazsınız. Vücudunuz hareketlere alıştıktan sonra vücut, e, vücudumuzun alıştığı şekiller dışında farklı farklı egzersizler yapacağız. Ağırlıklarımızı biraz daha yükselteceğiz. Başka bir programa gideceğiz. O yüzden şimdi ne yapıyorsun? Durdur beni, üzerine rahat bir şeyler giy ve hemen gel. Ben de sandalyemden uzaklaşıyorum ve egzersiz yapmaya başlıyoruz. Önce suyumdan içiyorum. Yanınıza mutlaka su alın. Terinizi silmek için ufak bir havlu alın. Matınızı alın. Matınız yoksa halınızın üzerine yayılın. Hiç önemli değil. En önemlisi su. Suyunuzu alın ve gelin. Bekliyorum. Hmm. Şimdi hareket edeceğiz. Ne yapacağız? Egzersizlerimize başlamadan önce vücut ısımızı birazcık yükselteceğiz. İp atlayabilirsin. Dans edebilirsin. Ne istiyorsan onu yapabilirsin. Beraber ısınalım. Kollarımı ve bacaklarımı aynı anda kapatacağım, açacağım, özür diliyorum. Aynı anda kapatacağız. Aynı anda açıp aynı anda kapatacağız. otuz tekrar yapacağız. Başlıyoruz. Son iki, üç, başla. Aç, kapat, aç, kapat. otuz defa yaptıktan sonra sen say, ben konuşacağım bu arada, sayamayacağım. Hareket otuz yaptıktan sonra asla durmayacaksın. Aç, kapat. Süper. Nefes al ver, nefesini tutma. otuz bittikten sonra yerinde adımlayacaksın. Asla durmuyorsun. Bu pozisyon dinlenme pozisyonumuz. Biraz böyle kendini dinlendirdikten sonra ne yapıyorsun? Tekrar devam. Bir otuz daha yapıyorsun.
Saçımı şimdilik topluyorum. Sen durma, durma, durma. otuz yaptıktan sonra yap bakalım. Aynı anda aç, aynı anda kapat. Aç, kapat, aç, kapat. Güzel. Nefes al ver, nefesini tutma. otuz olduktan sonra ne yapıyorsun? Dinleniyorsun. Bu bizim dinlenme hareketimiz. Durmuyorsun, bu yok. Bu. Dinleniyorsun. Tatlı tatlı dokun ağrıyan yerlerine. Süper. Bir otuz daha yapıyorsun. Dinlenmeni tekrar böyle yapıyorsun. Ben çok fazla hem güneşin altında olduğum için çok fazla hareket etmek istemiyorum aslında bu şekilde. Size terli ve çirkin gözükmek istemiyorum çünkü. Ah! Devam. Son otuz daha yapıyorsun ve dinlenmende sabit bir şekilde beklemiyorsun. Bu. Dinlenme hareketimiz bu. Bunu daha fazla da yapabilirsin. kırk defa açabilirsin. kırk defa kapatabilirsin. Nefes nefese kalana kadar, vücut ısını artana kadar devam ediyorsun. Şimdi elime ağırlıklarımı alıp geldim. Bunun yerine ne kullanıyorsun? Su şişeleriyle çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Şimdi ne yapıyoruz? Üst bölgeden başlıyoruz. Şimdi ön kolumuzu birazcık şu pazılarımızı şişirelim bakalım. Ağırlıklarımı aldım. Elinde su şişesi de olabilir dediğim gibi. Dumbbell'larını alabilirsin. Avuç içlerim sana dönüyor. Bak avuç içlerim karşıda. Ne yapıyorsun? Kaldırdım ve bırakıyorum. Hareket boyunca nefes al ver, nefesini tutma. Bunu kaldırdıktan sonra, ağırlıklarımı kaldırdıktan sonra ağırlıkla beraber kolumu bu şekilde tamamen aşağıya bırak, bırakmıyorum. Ağırlık sürekli benim kontrolümde olacak. Kontrolümde indirdim ve tekrar kaldırıyorum. İndir ve tekrar kaldır. Süper. İndiriyorsun ve tekrar kaldırıyorsun. Ağırlık kontrolüm altında nefes alıp veriyorum. Kaldır ve indir. Kaldır ve indir. Süper. üç set on iki tekrar yapıyorsun. Bittikten sonra dinleniyorsun. Aralarda suyunu içiyorsun. Bu sefer ağırlıkları dik bir şekilde tutuyorsun. Çekiç pozisyonundayım. Ne yapıyorum? Tekrar kaldırdım. Tekrar indiriyorum. Aynı pozisyon, bu sefer ağırlıkları dik tutuyorum. İndir bakalım. Kaldır ve yavaşça indir. Kaldırdığın hızla geri vermeyeceksin ağırlığın negatifini. Kaldır. Biraz daha yavaş ver. Kaldır ağırlıkları. Biraz daha yavaş ver. Kaldır. Biraz daha yavaş ver. Süper. Kaldır ve ver.
Kaldır ve ver. üç tekrar. Özür diliyorum. üç set, on iki tekrar. Bu hareketin de bittikten sonra hareket e, esnasında set aralarında birazcık yürüyebilirsin. Şu fitness salonlarında volt atan abilerimiz var ya, onlar gibi şöyle biraz turlayabilirsin. Şöyle biraz kolların ağrıdıysa kollarını şöyle sallayabilirsin. Kollarını böyle çekebilirsin kendine. Vücudunu tanı, vücudunu oyna biraz. Nerelerde ağrı ya da zorluk çekiyorsun, birazcık yumuşat onları. Diğer harekete geçiyorum. Birazcık da arka kolumuzu sertleştirelim. O yumuşaklıktan kurtulalım. Ne yapıyorum? Ağırlıklarım tekrar elimde. Dizlerimi birazcık büktüm. Ne yapıyorum? Tuttum. Geriye doğru sıkıştırıyorum arka kol kaslarımı ve geri geliyorum. Arkaya doğru it, sıkıştır kaslarını ve gel. İt arkaya, sıkıştır kol kaslarını ve gel. At arkaya, sıkıştırdım kol kaslarımı bak. Geri yerime geliyorum. İttim, kol kaslarımı sıkıştırdım sımsıkı ve yerime geliyorum. Nefesini tutma, nefes al ver. İt arkaya, sıkıştır kol kaslarını ve gel yerine. Bak. Sıkıştırdım ve gel yerine. Sıkıştır ve gel. Sıkıştır kol kaslarını. Oh, sımsıkı ve gel. Sıkıştır ve gel. üç set on iki tekrar. Hemen ufak bir sandalyemi alıp geliyorum. Şimdi ne çalışacağız? Sırt kasımızı çalıştıracağız. Hareketin bitti, aralarda ne yapmayı unutmuyorsun? Su içmeyi asla unutmuyorsun. Ben de suyumdan içiyorum. Şimdi sırt kaslarımızı çalıştıran bir egzersiz yapacağız. Ondan sonra omuz, ondan sonra karın, bacak ve kalça. Süper. Sırt egzersizime geçiyorum. Ağırlığımı aldım. Sol dizimi sandalye üzerine koydum. Sağ bacağım aşağıda. Ne yapıyorsun? Ağırlık elinde. Kolunu yukarı çek. Kürek kemiğin var ya, onu bir diğerine yaklaştır. Sonra aşağıya ver. Bunu yaparken neye dikkat ediyorsun? Ağırlıkla beraber kolunu çok fazla aşağıya sarkıtmıyorsun. Omzun aşağıya düşmüyor.
Yapalım bir daha. Çektim kürek kemiğime. Diğer diğerine yaklaştırdım ve aşağıya iniyorum. Ağırlıkla beraber kolumun çok fazla aşağıya inmesine asla izin vermiyorum. Çek ve bırak. Çek. Kürek kemiklerin birbirine yaklaşsın ve bırak. Ağırlığı çok fazla bırakmadan tekrar devam. İndir aşağıya. Tekrar devam. İn aşağıya. Ağırlıkla beraber kolun düşmesin, omzun düşmesin. Çek yukarıya ve bırak. Çek yukarıya ve bırak. Aynısını ters yönden diğer kolunla yapıyorsun. Her iki taraf bir sayılıyor. Sonra bittikten sonra aynı şekilde sağ dizini koyup sol kolunla çekiyorsun. Süper. Sandalyemden tekrar uzaklaşıyorum. Oh. Şu an güneşin yüzde doksanı bana geldiği için birazcık terledim. Şimdi güzel bir omuz çalışacağız. Omuz, omuz, omuz. Güzel omuzlara bayılıyoruz. Ne yapıyorsun? Ağırlıklarını eline aldın. Şöyle yandan duracağım bu sefer. Hareketi aşağıda başladım. İki ağırlığı beraber kaldırdım. Ellerim ağırlıkla beraber çok fazla yukarı kalkmıyor. Çok fazla aşağıda durmuyor. Aşağı yukarı omzun hizasına kaldırdım. Ve yavaşça indir bakalım. Kaldırdım ve yavaşça indiriyorum. Kaldırma ve indirmenin hızı bu değil. Bu yanlış. Dızd. Doğru olanı ne? Kaldırdım ve yavaşça bırakıyorum. Kaldırdım. Negatifini verirken, tersine gelirken, aşağıya indirirken biraz daha yavaş veriyorum. Kaldırdım ve indiriyorum. Kaldır bakalım ve yavaşça indir. Kaldırdın yukarı, nefesini tutma, nefes al ver ve yavaşça indir. Kaldır ve yavaşça indir. Kaldırdım ve yavaşça indiriyorum. üç set on iki tekrar istiyorum. Süper. Şimdi ne yapıyorum? Karın hareketlerime geçiyorum. Suyumdan biraz daha içiyorum öncesinde. Aralarda su içmeyi lütfen unutmayın. Kendinizi çok fazla susuz bırakmayın.
Fitness salonları açıldı ama fitness salonu kullanmak istemeyenler için evde uygulayabileceğiniz harika egzersizler var. Onlardan bazılarını gösteriyorum. <laughs> Salonları ben bile bu sene egzersiz yapmak için salonları tercih etmeyeceğim. Biraz tedirginim açıkçası. O yüzden bu sene evde egzersiz yapmaya, evde fit kalmaya devam. Ne yapıyoruz? <laughs> Matın üzerine şöyle bir uzandım. Oh! Kumsala güneşlenmek için yatmak dileğiyle de diyelim. <laughs> Ne yapıyorum? Bel boşluğuna karın egzersizlerinde en çok dikkat etmemiz gereken şey nedir? Belinizi yere bir sıfırlıyorsunuz. İster istemez şöyle ayağınızı kaldırdığınız zaman zaten beliniz yere sıfırlanacak. Ne yapıyorum? Ellerim başım arkasında. Bacaklarımı kendime çektim. İstersen uzatabilirsin. Kendim de elimi koydum başımın arkasına. Karın kasımı sıkıştırarak kalkacağım ve yavaş bir şekilde ineceğim. Kalk bakalım, omuzların yerden bağlantısı tamamen kesilsin ve yerine gel. Sıkıştır karın kasını ve yerine gel. Çok güzel. Sıkıştır, katlı ikiye ve yerine gel. Nefes al ver. Nefesini tutma. Kalk bakalım, omuzların yerden ayrılsın tamamen. Karın kasını sıkıştır iyice ikiye. Gel yerine. Karnını iyice içeri çek. Kar, karın kasların tamamen aktif olsun hareketleri yaparken. Ve hareket boyunca da asla bırakma. İn bakalım. Kalk, sıkıştır karın kasını ve yavaşça gel. Sıkıştır ve gel. Bunu yaparken dirseklerin çok fazla bu şekilde öne gelmesin. Ellerini koy başın arkasına, biraz daha serbest kalsın, yukarıya baksın. Ve kalkarken yukarıda kendine bir nokta belirle. Kalkıp inerken o noktayı takip et ki hareket sırasınca boynun da rahat olsun. Boynumuza zarar vermeyelim. Noktama baktım. Karnımı içeri çektim. Karın kaslarım tamamen aktif. Hareket boyunca nefesimi tutmuyorum. Karın kasımı sıkıştırdım. Gözüm noktada. Yavaş bir şekilde iniyorum. Süpersin. Kalk, sıkıştır karın kaslarını ve in. Kalk ve in. Sıkıştır kasını iyice ve in. Süper. Bunu üç set on beş tekrar. Karın hareketlerini on beş tekrar istiyorum arkadaşlar. Diğerleri on iki, evet, karın hareketlerini on beş istiyorum. Şimdi yapacağım diğer karın egzersizi de on beş. Ondan sonra tekrar on iki gidebiliriz. Bir de videoma bakayım. Tekrar bir durumu olmuş mu? Yep, olmamış. Süper. Şimdik ne içiyoruz? Su içiyoruz. Hah. En, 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 en sevdiğim içecek. Tek bir içecek içme şansım olsa kesinlikle bir saniye bile düşünmeden kesinlikle su derim. Bence birçok insanın da öyledir diye ümit ediyorum. Hmm.
Biraz da sana vereyim. Evet, bir sonraki karın hareketimiz. Yere tekrar uzandım. Ellerimi kalçamın altına koydum. Bacaklarını at yukarı. Harekete başlamadan bir derin bir nefes al bakalım. Sonra iyice karnını içeri çek. Sonra ellerini kalçanın altına koy bakalım. Bacaklar havada ve indirdim. Kaldır yukarı ve yavaşça indir. Kaldır yukarı ve yavaşça indir. Karın kaslarını boş bırakma. Çek onları içine. Hareket boyunca aktif olsun. İndir. Kaldır ve indir. Hop. Nefes al ver. Nefesini sakın tutma. Karnın içeride. Karın kasların aktif. Ve ver. üç set on beş tekrar. on beşe geldikten sonra on beşi yaptın. Şurada bacaklarını bekletebildiğin kadar beklet. Aç kapat. Şöyle tatlı küçük oyunlar yap bakalım. İyice karın kaslarını biraz daha zorla. İyice sıkıştığı zaman, ah dediğin zaman da bırak ve dinlenmeye geç. Kendine böyle küçük dokunuşlar yap. Güzel rahatlatıyor. Evet. Şimdi ne yapalım? En sevdiğim hareket ne? Squat. Evet. Hem bacak hem kalça kaslarını çok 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 güzel çalıştıran bir egzersiz. Huh. Ah. Evet, ben de havlu bulmaya gitmiştim. Onu da şu yanıma alayım. Hatta şuraya koyayım. Tamamdır. Şimdi squat pozisyonunu artık kesinlikle tamamen öğrendik, değil mi? Ne yapıyorsun? Bacakların omuz genişliğinde açık. Kalçamı topuklarıma doğru ittiriyorum. Topuklarıma doğru eğildim ve kalçamı sıkarak kalkıyorum. Eğiliyorsun ve kalçanı sıkarak kalkıyorsun. Eğil bakalım ve kalçanı sıkarak kalk. Kalçan burada kalmasın. Onu şöyle e, topuklarına doğru biraz daha yuvarla. Şuraya kadar in. Sonra kalçanı sıkarak güzelce kalk. İn aşağıya. Kalçanı sıkarak kalk. İn bakalım ve kalk. Bu hareketi de karın kısım, karı karnımı içeri iyice çekiyorum. Karın kaslarım aktif ve hareket boyunca nefesimi asla tutmuyorum. Eğildim ve kalçamı sıkarak kalktım. Eğil, kalçanı iyice şöyle yere yuvarla ve kalk.
Eğil ve kalk. Dizlerin olabildiğince parmak uçlarının geçmesine izin verme. Geçebilir. Geçtiği hareketi yanlış mı yaptın? Kesinlikle hayır. Ama geçmemesine ne yapıyorsun? Dikkat ediyorsun. Eğil ve kalk. Eğil ve kalçanı sıkarak kalk. Süper. üç set on iki tekrar istiyorum bunu da. Daha sonra azıcık bir dinleniyoruz. Uh, bu arada dinlenmeleriniz, hareketim bitti. Dinleniyorum. Hiçbir şey yapmadan bu değil. Dediğim gibi yürüyün. Derin nefes alın verin. Kendinize dokunun. Ufak ufak adımlayın. Kollarınızı kaldırın. Kendinizle oynayın. Kendinizi rahatlaştırın. Ben şu an dinleniyorum. Dinlenmek boş boş böyle kalınca daha da çok yorulduğumu düşünüyorum hatta. O yüzden elinizden geldiğince hareket edin. Hareket, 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 hareket. Huh! Şimdi ne yapıyorum? Dinlendim. Dinlendiğimize göre ne yaptık? Yine bacak ve kalça kasları için sol bacağımı ileri attım. Sağ bacağım geride. Ellerimi belime koydum. Sol bacağım yerde, ayağım yere sabit ama sağ ayağımın parmak ucundayım. Ne yapıyorum bu şekilde? Ellerim de belimde. Biraz daha getir. Eğildim. Sol dizimi iyice yere yaklaştırdım ve kalkıyorum. Bacak ve kalça kısmından kuvvet alarak kalkıyorum. Eğil ve kalk. Eğil ve kalk. Eğiliyorsun ve kalkıyorsun. Eğil. Dizinin parmak ucunu geçmemesine dikkat et. Bacak ve kalça kaslarından kuvvet alarak kalk. Eğiliyorsun ve kalkıyorsun. Eğil ve kalk. Eğil. Karın kaslarım tekrar aktif. Onları içime iyice çekiyorum. Nefesimi asla tutmuyorum. Hareket yaparken belim çok önde değil, çok geride değil. Kalk. Karnım sıkı. Nefes alıp veriyorum. Eğildim. Bacak ve kalça kaslarından kuvvet alarak kalkıyorum. Eğil ve kalk. Bittikten sonra sağ bacağını öne atıyorsun. Her iki bacak bir sayılıyor. üç set on iki tekrar yapıyorsun. Huhu. Şimdi sırada son hareketimiz ve çok sevdiğim hareketlerden biri tekrar. Hmm. Uh. Dinlenme, dinlenme. <laughs> Dinlendik. Oturuyoruz. Biraz daha suyumuzdan içiyoruz.
Şimdi ne yapıyorum? Ne yapıyoruz? <laughs> Matımızın üstüne yatıyoruz. Bacaklarımı uzattım. Yine bacak ve çok güzel kalça, iki kasları da çok güzel çalıştıran ve yaptığınız andan itibaren bana emin olun ikinci ya da üçüncü tekrardan sonra anında o yanan kaslarınızı hissedeceksiniz. Bacağımı, sağ bacağım üstte kaldırdım. Şöyle bir büktüm. Daha sonra da onu yukarı kaldırdım. Arkaya doğru, kalçama doğru da bastırdım. Süper. Kalçamı iyice sıkıştırdım arkaya. Geri eski yerine. Bacağını bük, yukarı çevir ve kalçana doğru bastır. Süper. Ver eski yerine. Bacağını bük, dizin yukarıda ve kalçayı iyice bastır geriye doğru. Huh! Geri eski yerine. Bacağımı büktüm, yukarı çevirdim ve arkaya doğru da kalçama doğru iyice sıkıştırdım. Süper. Tekrar başa. Yukarı ve kalçama doğru bastırıyorum bacağımı. Süper. Elinle böyle destek bile verebilirsin. Anında sıkıştır kalça kasını. Gel yerine. Tekrar devam. Dizini bük. Yukarı çevirirken aynı zamanda kalçana doğru bastır. Anında sıkışan kaslarını hisset. Süper, harika bir egzersiz. Ver geriye, sıkıştır ve devam. Son bir daha yapıyoruz. İyice kalçayı sıkıştır. Hareket boyunca karın kasların aktif. Nefesini tutmuyorsun. Bastır. Hatta son hareketten sonra uf, şu ufak cilayı kalçana doğru bastıra bastıra çekebilirsin. Sağ bacak bittikten sonra arkanı dönüyorsun ve sol bacağı yapıyorsun. Benimle beraber hareket ettiysen sana çok teşekkür ediyorum. Ne diyoruz o zaman? Bir sonraki egzersizde görüşüyoruz. Unutmuyorsun, hareketleri yaptıkta hareketleri bir buçuk ay boyunca yapıyorsun. Sonra diyorsun ki nerede yeni video ve yeni harika videomuzu çekiyoruz. Benimle beraber hareket ettiğin için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşürüz.